Selam. O kadar evimi bir temizledik ama şimdi Balıkesir'e gidiyorum. Bir dört beş günlüğüne ailemin yanına. Ay nefes nefese kaldım. Ata beni bekliyor. Arabada yemek için yanıma da mandalina aldım. Çöpleri çıkardım. Şimdi hızlıca arabaya gitmem lazım. Görüşürüz.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Biz geldik.
E, anayasaya ait dışı bir durum tespit etmemiş demektir.
Annemlerdeyiz. Babama yardım ettim.
E, yoksa etseydi bugüne kadar bu davayı zaten otomatik olarak Yargıtay Başsavcılığı açardı.
Soğan doğradım. <laughs> Gözlerim sulandı. Geldik bugün. Şimdi Balıkesir'deyiz. Eşim haftaya çarşambaya kadar serbest.
E, eğer ellerinde e, bir ve B H P'nin elinde bir belge, bir bir şey varsa bunları savcılar e, bildirerek bir süreç başlatabilirler.
Hazır dedik fırsatını bulmuşken bir böyle ailelerimiz... Tamam, Ata biraz üzgün bugün.
E, tabii e, partinin kapatılmasına karşı bir iktidara, iktidar tarafından yönetiliyoruz.
Ata kulaklığın çok güzel. Kim aldı sana onu? Duymuyor ki.
Sayın Erdoğan parti kapatılmasını en fazla zorlaştırmak isteyen liderdi.
Annen aldı. Evet. Ata'ya kulaklık aldı. Böyle kulaklık istiyordu. Dayısının kulaklığından istiyordu.
Bu yönde anayasa değişikliği önerisi getirdi. E, bu öneriyi hatta H D P öncülü parti destek vermediği için de eleştirmişti.
Öyle işte babam içeride yemek yapıyor. Size annemin çiçeğini göstereyim ya.
Sayın Erdoğan parti kapatılmasına karşı, çünkü kendisinin de içinden çıktığı Milli Görüş Hareketi partisi de tıpkı H D P öncülü partiler gibi Anayasa Mahkemesi tarafından kapatılmıştı.
Kocaman olmuş. Görebiliyor musunuz? Şundan bir türlü şey bulamadım. Alamadım ben. Yani aldığımda tutmadı. Bakalım giderken yine bir anneme halledeyim.
Bu nedenle kapatmaya karşı, bu nedenle Avrupa Birliği değerlerine ve birliğine önem vererek iktidarını başlatmıştı.
Neyse görüşürüz sonra.
Ee, bu
Size keşke Migros'tayken şey yapsaydım. Bu arada annemlerde kendi videomu açtım. Onu izliyorum. <laughs> Ne kadar ayıp bir şey. Neyse şeyi göstereceğim size. Ee, eşim görevde olduğu süre boyunca bulaşık makinem arızalıydı. O yüzden bütün bulaşıkları elde yıkadım. Ellerim bayağı kötü durumda. Bu e, Migros'ta kozmetik şeylerine bayağı indirim var ama benim çok ihtiyacım olmadığı için bakmadım. Ama şu Arkonem'in zeytinyağlı el kremini aldım. Bu yedi altı liraya düşmüştü. Görünce aldım. Şu an ellerim haşat durumda. Makinede tamir olacak inşallah. Bekliyoruz makinemin de tamir olmasını. Babam da aynadan görünüyor. <laughs> Görsün. Resmen döktürmüş biz gelene kadar. Bilenler biliyor. Annem çalışıyor, benim babam evde. Bize tas kebabı yapmış. Bulgur pilavı. Bir de bamya. Bir de böyle karnabahar ve brokoli salatası yapmış. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Daha pişiyor gerçi yemeklerimiz. Annemin işten gelmesini bekliyoruz.
Görüşürüz. Atanın beresini geçirdim.
Ben üstadına geldim baba.
Ee, bunu örmeye devam edeceğim. Bir önceki videoda göstermiştim.
Bak birisi e, hep e, duvara ateş ediyor biliyor musun?
Ona böyle gladyatör bir bere örüyorum. Ama bu ara fırsat bulup şey yapamadım. Çok elime alamadım.
E, kırmızıya ateş ediyor.
Şimdi hazır Balıkesir'deyken böyle sakin sakin oturur örerim diye düşündüm.
Şu, şeyi ateş ediyor. Duvara.
Bitince de zaten inşallah Atabey göstermek isterse <laughs> gösteririz.
Robotlar hiç ateş etmiyor. O da oradan ateş ediyor. Hep öldürüyor.
Yanımda başka ipler de getirdim.
Al işte kaybettim.
Böyle bir süveter örmek istiyorum kendime.
Değil mi kaybettim?
Onun ipleri de burada. Modeli işte kayınvalideme göstereceğim. Ona geçtiğimizde ona başlatacağım.
Kaybettim.
O örgü işinde çok iyidir. Öyle. Neyse bakalım. Hadi ben biraz öreyim. Sonra görüşürüz.
Vallahi.
Ataya şöyle bir kulaklık aldım. Migros'ta indirime girmiş, yirmi liraya düşmüştü. Haberiniz olsun.
Göstereyim mi size?
Göster bakalım.
Şöyle takıyorsanız sonra kulaklığı takıyorsanız sesler çıkıyor.
Evet, <laughs> sesler çıkıyor. Anlamışsınızdır yani kulaklığın ne işe yaradığını. Vallahi güzel bir kulaklık. Biz Ata'ya ilk kez böyle bir şey aldık. O yüzden çok pahalı bir şey almak istemedim. Bir denesin bakalım. Memnun kalırsak ileride daha da büyüğünü alırız herhalde. Size kutusunu da göstereyim. Markası üzerinde yazıyordu. Yani kulaklığın kutusu da bu. Kablolu stereo kulaklıkmış. I think. Bu markayı ben şeyde biliyorum. Daha önce şarj aleti, şarj kablosu falan almıştım. Şurada özellikleri. Şurada da yine telefonla görüşmek için de kullanılabiliyormuş. Katlanabiliyormuş. Daha kolay taşınabiliyormuş. Güçlü stereo bas diyor. Ben atanı, ataya verirken sesi kontrol edip öyle veriyorum. Telefon, tablet, P C uyumluymuş. Aklınızda bulunsun, ne kadar sürede indirimde olduğunu bilmiyorum ama Migros'ta şu anda yirmi lira. Size yeleğimi göstereyim mi? Annem bana şöyle peluştan yelek dikmiş. O kadar güzel ki çok sevdim. Böyle sıcacık bir şey, peluş. Artık bütün kış anneme diyorum ki güvelenene kadar üzerimde görürsünüz bunu benim. Çok sevdim. Tam benlik bir şey. Bakın annem böyle bir şey almış. Domestos'un pratik yüzey spreyi. seksen derece alkollüymüş. İçinde çamaşır suyu yokmuş. Yani adının Domestos olduğu için herkeste öyle bir ön yargı olabilir. Ama çamaşır suyu içermezmiş. Alkol bazlı bir spreymiş. Bunu kapı kollarında, ışık düğmelerinde, masa sandalyede, kargolarda her yerde kullanılabiliyormuş. Boy boy da varmış yani. Bunun büyükleri de varmış, bir küçüğü de varmış. Onlar muhtemelen Migros'tan almışlardır ama ben de bir bakacağım, ben de alacağım. Özellikle kumandalarda, işte bu özellikle beni kapı kolları çok tedirgin ediyor. Bakın burada kargoyu, kumandayı gösteriyor. Aklınızda bulunsun siz de almak isterseniz.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never
Valla bir videonun daha sonuna geldik. Bu böyle dolu dolu bir video olmadı ama e, günümü boş geçmek istemiyorum. İnşallah severek izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ben şimdi çayımı aldım elime. Hemen gideceğim. Bizimkiler tombala oynuyorlar. Onların tombalasına katılacağım. Annemi de çok özlemiştim. Babamı da çok özlemiştim. Şimdi onlarla sohbet devam ediyor bizde. Ama bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.